Bu sefer namaza kesin başlıyorum kulübüne hoş geldin kardeşim. Her zaman olduğu gibi her şey müthiş başladı, değil mi? Bir rüya gördün, bir video izledin, bir söz kalbine dokundu. Dedin ki bu sefer tamam oldu. Sabah namazına alarmdan önce kalktın. Adeta manevi bir askersin. Sonra bir vakit kaçtı, sıralansın sebepler. AVM'de, sinemada veya sahilde nerede kılacağım şimdi? Düzgün yer yok. Fabrika, market, call center, işler çok yoğun, patron kızıyor. Bahaneler her şey yine mesaide. Gel sana neden böyle oluyor anlatayım. Hani spor salonuna kayıt oluyorsun ama gitmiyorsun ya. Aynı mantık. Namazın niyet var, devam yok. Çünkü hep mükemmel başlayayım diye düşünüyoruz. İşte tam bu noktada şeytan bize şöyle bir vesvese verebiliyor. Yapacaksan tam yap. Bu ne böyle yarım yamalak? Biz de ona Risale-i Nur'dan cevabı yapıştırıyoruz. Bir şey tamamıyla elde edilmezse de bütün bütün terk edilmez. Yani bir şey yapmak hiçbir şey yapmamaktan her zaman daha iyidir. Davranış bilimci B.J. Fogg diyor ki büyük hedefler bizi korkutur ve erteletir. Küçük hedeflerse domino etkisi yapar. Sen desen ki 5 vakit olana kadar en azından sadece ikindiyi kaçırmayacağım. Ardından akşam, yatsı derken sistem devrede. Hem bence bir insanı namaza götüren en önemli şey iman. Bu yüzden imanını kuvvetlendirecek videolar izleyerek işe başlayabilirsin. Bu yolda Mesken Akademi uygulamamız senin için acayip iyi bir yol arkadaşı olur benden söylemesi. Uygulamamızda bir sınıfa dahil olup günlük videolar, okumalar ve namaz takibiyle motivasyonun zirveye oynar. Aynı zamanda uygulamada sana yol arkadaşı olacak ve seninle ilgilenecek öğretmenlerin olduğunu unutma. İşe yardımcı kuvvetler de eklendiğine göre gel şöyle yapalım. Az da olsa düzenli başlayalım. Her gün 5 vakit değilse bile bir süre hiç kaçırmadan 1 veya 2 vakit kılalım. Böylece gün geçtikçe vakitlerin arttığını göreceksin. Ve sonra mutlu son. Ömür boyu 5 vakit namaz kazandınız.
Belki de bu namaza son kez başlayıp hep devam edeceğin videodur. Hem dualarında bizi de unutmazsın diye düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bir de başlayıp yarım bırakan arkadaşlarına göndermeyi unutma. Bir sonraki namaz videosunda görüşürüz.